Abdulkadir ÖZKAN YouTube sunar. Fotoğraflarla Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy'un Halkalı Baytar Mektebi'nde öğrencilik yılları. Mehmet Akif Ersoy, Mısır'ın kuzeyinde bir il olan Hilvan'daki evinin bahçesinde. Mehmet Akif Ersoy ve oğulları. Mehmet Akif Ersoy Abbas Halim Paşa ile Mısır'da. Mehmet Akif Ersoy Mithat Cemal'in evinde. Fotoğraftakiler Cenap Şahabettin Şairi Azam Abdülhak Hamit Tarhan, Şair Süleyman Nazif, Mithat Cemal Kuntay, Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy ve oğlu Emin. Mehmet Akif Ersoy Mithat Cemal'in evinde. Mehmet Akif Ersoy Halkalı Baytar Mektebi'nde, Veterinerlik Okulu. Mehmet Akif Ersoy'un Mısır, Hilvan'da kaldığı ev. Mehmet Akif'in eşi İsmet Hanım, oğlu Emin Bey ve kızı Feride Hanım. Akif'in kızı Suat Hanım ve damadı Ahmet Bey. Mehmet Akif Ersoy, sağlık yurdunda tedavide iken. Mehmet Akif Ersoy'un cenazesi. Mehmet Akif Ersoy'un Edirnekapı mezarlığındaki kabri. Mehmet Akif Ersoy'un vefatını haber veren bir gazete sayfası. bin dokuz yüz on bir yılında Dar el-Fünun Edebiyat Şubesi'nden mezun olanlar hocalarıyla. Mehmet Akif Ersoy milletvekili iken. Akif Mısır apartmanındaki dairede hasta yatağında. Mehmet Akif'in evinden bazı eşyalar. Mehmet Akif'in halkı Kurtuluş Savaşı'na davet ettiği vaazlarıyla ünlü Balıkesir Zağnos Paşa Camii. Mehmet Akif'in son yılları.
Birinci dönem milletvekillerinden bazıları ulustaki ilk T B M M önünde. Akif'in ölümünden üç sene, üç ay yirmi üç gün önce Mısır'dan gönderdiği mektubun zarfı. Kurtuluş Savaşı yıllarında Ankara'da ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önü. İstiklal Savaşı sonrası Mehmet Akif Ersoy. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Cumhuriyet Bayramı törenlerinde ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önü. Akif'in mezun olduğu Halkalı Baytar Mektebi'nin açılış töreni. Akif'in üniversite hocalığı yaptığı yıllar. bir Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda Yedi Gün Dergisi adına muhabir, yazar Kandemir Bey Taksim'deki Mısır apartmanında hasta yatağında Mehmet Akif Ersoy ile görüşme yaparken, bu görüşme Mehmet Akif ile yapılan son görüşmedir. Mehmet Akif'in oğlu Tahir Bey ve kızı Suat Hanım. Mehmet Akif'in oğlu Tahir Bey, kızı Suat Hanım ve torunu Ferda Hanım. Akif'in kızı Suat Hanım ve damadı Ahmet Bey. Mehmet Akif'in torunları Ferda Hanım ve Selma Hanım. Mehmet Akif Ersoy Kahire'de. Mehmet Akif'in oğlu Tahir Bey. Mehmet Akif'in kızları Feride Hanım ve Suat Hanım. Akif'in İstanbul Edirne Kapı'daki kabri.